Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Left four Dead direnişe e, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Çünkü o şey bir oyun değil de. Neyse, Left four Dead direniş oynayacağız. Abi hadi bakalım. Ama Left four Dead bir oynayacağım bu sefer. Canım böyle çekti çünkü. Ya, yerel sunucu, arkadaşlar özel. Zaten hiçbir arkadaşım yok falan. <laughs> Hadi bakalım. Aa, oyuncuyu seçemiyorum lan. Ha, seçebiliyorum, tamam. Şaşırdım. Abi onca sene oynadım oyunu unuttum ben. Tamam. Tamam. Başlat abi. Abi bu Left four Dead'in botlarında gerçekten bir sıkıntı var. Yapay zeka şey rakipteyken on numara, zombiler on numara çalışıyor. Bize gelince herkes kamil kamil iş yapıyor ya.
Might need these.
Gene makrom açık görüyorsunuz. Abi şimdi zaten üç tane silah var. Hangisini almak istediğiniz bize kalmış. Jeneratörü başlatacağım ama molotof lazım öncesinde. Bunda rekorum on altı dakikaymış. Oğlum bir molotof bir şey yok mu ya? Ha dur ya, sıfır nokta sıfır beş yapayım sesi. sıfır nokta sıfır beş tamam. Yani anlamadım gitti şu an. Ya vardır ya şurada bir yerde. Var. Burada en önemli şey
Start some fires. Firing it up.
ee, ne derler?
This'll just take a second. Come on, generator. Come on.
Burada en önemli şey abi, kendini smoker'lara karşı savunmak. Smoker'a karşı tuttuktan sonra zaten kralı gelse bir şey yapamaz. Bak mesela. Sesi verdi bana.
They're coming!
Sensitivity ne kadar kötüymüş ya. Ay, sıkıntı yok. İndir abi. Kimi görüyorsan ateş et, indir yani. Hop, sakin sakin sakin. İlk tank kolay olacak zaten. Diğerleri birazcık zorlarsa zorlar. Geldi mesela. Yukarıdan gelmesi de hiç iyi olmadı var ya. Gördüğünüz gibi. Abi burada animasyon sıkıntısı çok fazla var ya.
Gonna grab the rifle.
Smoker şurada bir yerde de. Nereden çıkacak? Tamam, biri gitti. Tamam, bir bırakın. Şurada bir yerde gördüm de.
Tamam. Bunları indireceğim. Ulan. Göster kendini. Oğlum on yedi dakika nasıl dayandım ya daha önce. Çok, onu da çok merak ediyorum ya. Neyse. At direkt şöyle. Tüh. Bekle gelsin. Bekle gelsin. Lan Bill gitti. Beni çekecek. Ya. Oğlum yapmayın şu kadar talihsizlik olmaz. Al işte. Abi çok acemice oynadık ya. Abi sıkın da. Arkadaşlar bu kadarmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.